Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Olgun. Bugün sizlerle birlikte karanlık geçit haritada Piper ile oynayacağız. Hızlıca girelim, bu video bitsin. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. 1365 kere bir videoya girdim, çıktım, girdim, çıktım. Sanki PUBG videosu çekeceğim. Bu kanalda büyük bir emek var. Bu videoların hepsinde. Lütfen artık abone olun. Sadece yapacağınız bir şey aşağı çekip abone olmak, zili açmak ve like atmak ya. Bu kadar zor bir şey. O kadar zor bir şey değil ya. Dokunmalı. Yapacağınız iş 2 dakika. Belki 2 dakika bile sürmüyor. 20 saniye bile oluyor. Yani lütfen. İlla büyük kanallara mı abone olunuyor? Çok saçma bu düşünce. Neymiş? Küçük kanallar, kötü kanallar. Sanki küçük kanallar adam değil. Neyse. Bu arada bütün diğer videoları, geçen bölümdeki videoları da sağ üstteki karttan şu an çıktı. İzleyebilirsiniz. Evet, Leon. Bu bırakmaz ki benim bunları kırmaya. Ben daha nereye gideyim? Dünyanın bir ucuna gittim hala vuramıyor ya. Ya kaç. Hiç Leon'la uğraşamam. Yani videodan önce ne güzel oynuyordum ya. Çarpıldım bildiğin. Sırf yorgunluk. Yemin ederim ki sırf yorgunluk. Brawl Stars yaşlandırıyor. Döneyim mi? Tabi Leon efsanevi ya, dönme ihtimali %1. Ben ultimi doldurdum. Kaçma ihtimalim %100. Kaçarım. Hiç affetmem. Ama 2 Carl artı Leon. Ne bu şiddet? Zaten internette kasmasa. Selamun aleyküm.
Lan baksana. Bo nasıl lan? Keyfin güzeldir inşallah da ben onları... Dur abi. Yeah baby. Üçüncü olurum ama dördüncü olmam. Tamam. Güzel. 6 kupa. Şu bir, şu iki, şu üç ve şu da 4. De kırılmadı. Tamam. Aldık. Vuracağız, kıracağız, parçalayacağız. Vuracağım, kıracağım, parçalayacağım. İnternet lütfen bak. Yalnız bırak beni. Bir gün bir videoda. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Şu. Bak, şu. Bak. Lan atamadım. Hayda. Hay senin bitkine. Al lan. <laughs> Yemin ederim ki valla bir bırakma da yürüyelim. Mortis. Mortingen. Şut Ryzen. Şut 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 şut. Şut Ryzen. Şut. Abi önünden nasıl geçer ya? Şut Ryzen. Mortingen. Şut Ryzen. Run. Kaç. Run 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 run. Abi dol ulti. Ulti lütfen. Tamam. Sana bir kere dokandırayım. Dokandırayım lütfen. Ne oldu? He ne oldu şimdi? Hayır. No, I don't believe. Ah, değmedi. Önünden geçti. Az daha vuruyordu. Gol oluyordu. Dur. Hiç gitmem ona. Hayır ya, hayır ya. Atamadım ultiyi. Atamadım. Atamadım, atamadım. Bir de benim oynadığım maçlar niye bu kadar uzun sürüyor lan? En merak ettiğim şey. Başka şeyde olsa 1-2 dakika sürür. Dur. Sen bana mı geliyorsun? Sen bana mı geliyorsun? Hayırdır, ne oldu? Bir itirazın mı var? Sen oradan çıkabileceğini mi zannediyorsun? Bak bak. İnce nokta.
Ben orada yol yok zannettim ben. Ama olsun. Hiç sıkıntı değil. Öldürmemiz hala çalışıyor. Öldürme casyon. Şu bir. Kankam sana bir tek atabilir miyim? Tek. Nokta. Ters vuruş. Şaka. Şaka yapan. Spike'lı bir devce. Ama ben nereye gideyim? Hayır, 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 hayır. No, Spike. No, Spike, Spike, no. No, just Spike. Her savaşçı kendi başına. İlk söyledin. Bull. Brock. Abi ben bro, bir tek bro, ben mi Brock'a benzetiyorum? Brock, Brock. Brock, Brock. Burak Yılmaz Brock. Neyse kurcalamayalım ama çok benziyor. Dur kasma. İnternet lütfen. Tam oyunun ortasında. Orta Doğu'nun göbeğinde. Bu olmaz. Bak bak bak. B'ye bak nasıl pusuyor. Pusucu B. Lan hepsini B'ye attın. Olamaz. Olamaz. Abi buraya atarsa GG. Tamam. Seni seviyorum B B B B B. Bakalım B ne yapacaksın? B bak hiçbir şey yapamam. Bak bana salsan ölürdüm. Bana salsan hayır ya, 200 canı kalmış. Bir vuruşta daha ölüyordu. Eksi 5. Ne eksisi lan? Sabahtan beridir eksi yemekten eksi 5 görüyorum. Gözümde her şey eksi 5. Pat. Lan atamadım. Pat. Ah, El Primo. Biz 120'ye kadar canını azaltalım. El Primo gelsin. Beleşe konsun. Var mı lan böyle bir şey? Yardım ediyorum kanka. Bir tane daha vurayım. Alırsın. Yuh lan sana. Bir de seni efsanevi diye övdük. Biçtik.
Asmak, kesmek, kelle uçurmak, şunu yemek, şunu ucunda kaldı. Bak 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 bak. Bak koşu yoluna. Koşu yoluna. Koşu yoluna. Koşu yoluna. Hepsini yedi. Hepsini değil, bazılarını yedi. Run yapayım mı? Run. Dın dı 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 dı. Çok güzel bir run değildi. Aha enerji. Her zaman bir enerjim olsun istedim. Enerji içeceğini aldık. Güzelce içtik. Höpürdettik. Var mı lan bana yan bakan dedik? Var mı? Aman tanrım. Tek atan şov. Ne lan? Tek atan şov. Var mı lan bu yan altta enerji? Yok mu be? Hadi be. Hadi be. Yaparsın bari. Tüh. Yalnız bu mıstıra bir enerji atarsa kasma. Kasma. Aa 7-1. Aa enerji. Ajan. Pi. Çok kötü bir hareketti. Lan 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 ya. Lan ya. Bakalım kaç kupa kasmışsınız? 28 kupa. Neyse arkadaşlar video bu kadar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Siz sağ üstteki i butonundan eski videoları ve sağda çıkan, solda çıkan videoyu, sağda çıkan videoların hepsini izleyebilirsiniz. Şimdi bana bu kadar. Bay bay.